Evet. Bugün Uğur'cumun bana aldığı parçaladım. İtalyan usulü e, kahve yapıcı şeysiyle kahve yapacağız. <laughs> Her yere döküldü ama. Olmaz ki. on beş milyon kere yerleri kirlettim ama bu bunun bir parçası diye düşünüyorum. Maşallah elimden elimden her iş gelir. Tamam. Hallettik hallettik. Her yere döküldü, Allah kahretsin. Tamam, hallettik olsun. Fazla <laughs> Fazla dökülsün. Buna feda olsun değil mi? Şimdi sıkıntımız var suyu. Ocağın üstü yıkanıyor. Ne yapacağız? Keşke bunu önceden düşünseydim ya. Buraya koyabilir miyim? Koydum. Tamam, okey okey okey. Şimdi şöyle. Şok mu oldu sanki su? Taşıyacak mı? <laughs> Taştı. Allah. <laughs> Yaptı, tezgah yaptı. Çok sıcak oldu, bunun altına yapacağız. Tamam. Tamam, okey. Şimdi tek gereken ocağın üstü. Ocağın üstü de. Aman yarabbi. Yok. Ay. Devam edebilirsiniz. Hangi düğmeye basacağız? Evet. Neden olmadı? Evet. Evet, deneme yanılmalı bir süreç olması gerekiyordu zaten diye düşünmekteyim. Ama başardım. Başardım. Çok tatlı. Çok tatlı. Oldukça kaotik bir süreç oldu ama olsun. Kahveyi içtik. Anne nasıldı?
Çok beğendim.
Harikaydı. Biraz yaktım ama. Ve şey dökmüş. İç, içiyormuş gibi poz kesemedim. Biraz yakmışım ama çok güzeldi.